Merhaba arkadaşlar. Ee, tavuk parçalama yapan arkadaşlar e, zaman zaman e, oranlar ve maliyetlerde hatalar yapılabiliyordu. Bunun önüne geçmek için şöyle bir Excel formatında bir program yaptık. Şimdi burada tavuk, e, bütün tavuğu aldığımızda neler çıkıyor içinden? E, işte kalçalı but, spesiyel but, e, but çorbalık, sarma, baget, kemik ne çıkıyorsa, e, derili filoto, derisiz filoto, muz göğüs, kelebek, işte kanat, uçlu kanat, yaprak kanat, ızgara kanat ne çıkıyorsa bunların hepsini ayırdık. Şimdi bunların e, hepsinin e, yani aldığımız tavuktan ne kadar, e, hangi üründen çıkacağı ve bunun maliyeti e, size kaç paraya mal olduğu direkt otomatik getiren bir sistem yaptım. Şimdi burada e, sadece biz şu bölümde e, aldığımız tavuğu yazıyoruz ve aldığımız parayı yazıyoruz. Örnek veriyorum, işte yüz elli kilo e, tavuk aldık. Şimdi bunu yüz elli kilo yazdığımız zaman direkt elimizde ne kadar kalçalı but, ne kadar spesiyel but, e, işte ne kadar baget, ne kadar sarma, e, derili filoto, kelebek, işte kanat ızgara, e, ne kadar elde ederiz bunu direkt aşağıda tabloda veriyor. E, bir de bunun maliyetleri e, şu anda e, biz kendimiz otuz lira elli kuruş alıyoruz. otuz nokta elli kuruşa alıyoruz. otuz lira elli kuruşu yazdığımızda bütün e, ürünlerin bize maliyetini çıkartmış oluyor. E, bu kadar basit bir sistem arkadaşlar. Sadece burada sadece aldığımız kiloyu e, ve aldığımız parayı yazdığımızda ürünlerin e, ne kadar elimizde ne kadar hangi üründen olacağı ve maliyetleri ne kadar olacağı çıkıyor. Örnek verelim. Ee, şimdi burada diyelim ki sarma otuz yedi yetmiş beş demiş. otuz lira elli kuruşa aldığımızda bunu otuz üç liraya aldığımızda sarma otuz yedi yetmiş beş otuz lira elli kuruşken direkt kırk lira seksen beş kuruşa sarmanın maliyeti. Ee, bir de göğüs grubundan bir tanesinden örnek verelim. Örnek verelim, e, derisiz fileto e, otuz üç liraya aldığımızda e, derisiz fileto kırk sekiz on beşe mal oluyor ise bunu işte otuz bir liraya aldığımızda direkt kırk beş lira yirmi üç kuruşa e, maliyetini çıkartıyor. E, bütün ürünler de bu şekilde arkadaşlar. Yani e, burada E, pay e, kemik e, fiyatını bir liradan hesapladım. E, siz beşe verebilirsiniz, altıya, yediye verebilirsiniz. Ya o sizin karınızdır. E, yani biz şu anda burada beş liraya veriyoruz. E, aynı şekilde şey kanat grubunda e, yani bütün tavuktan ne çıkıyorsa sadece yukarıda e, biz kilosunu değiştiriyoruz. Örnek veriyorum, buraya iki yüz kilo yapalım. E, iki yüz kilo yaptık. Bütün ürünlerin fiyatları değişti. E, fiyatını da işte otuz beş lira yaptığımızda bakın bütün ürünlerin maliyetleri değişmiş oldu. Ee, bununla da bitmedi arkadaşlar. Şimdi bunun e, bir de şey var. E, hemen şurada ikinci sayfada satış işlemleri var. Şimdi şurada şöyle üç tane e, fiyat listesi yaptım. Buradaki fiyat listelerinde de sadece e, şurada yukarıda e, karlılık oranlarını e, değiştiriyoruz. E, örnek veriyorum. E, bir tanesi işte tezgah satış fiyatı listesi dedik. Birini toplu tüketim fiyat listesi, birini özel e, müşteri fiyat listesi dedik. Örnek veriyorum, tezgah satış listesini yüzde yirmi beş kar e, koyduk. Bunu yüzde otuz yaptığımızda e, bütün ürünlerin fiyatı değişiyor. Bunu nereden alıyor arkadaşlar? E, şimdi burada e, biz ne dedik? otuz beş liraya. Hatta şöyle gösterelim. Şimdi e, kalçalı but kırk bir yirmiye satmamız gerekiyor yüzde otuz karla. Şimdi biz şuradan e, ana sayfamıza geldik. Şimdi otuz beş liraya alıyorduk. Bunu otuz bir liraya aldığımızda hem bütün ürünlerin e, bize olan maliyetini hesaplıyor. E, bunu çıkartıyor. Aynı zamanda bunu kaç geldiğimizde kaça satmamız gerektiğini burada bakın demin ki fiyattan düştü. otuz bir liraya aldık. Ee, işte şuradan bir örnek verelim. Örnek veriyorum. Ne diyelim? Yaprak kanat. altmış beş lira seksen kuruş satmamız gerekiyor diyor. Hemen geliyoruz burada. Diyelim ki fiyat arttı. otuz bir liraya alırken bu otuz üç liraya çıktı. Ya da daha farklı bir şey yapalım. yirmi beşe düştü diyelim. yirmi beşe düştüğü zaman bakın bütün ürünlerin maliyetleri düştü. Ee, ve satış fiyatı da bakın elli üç ona düştü. Ee, hiçbir şekilde bizi yanıltmıyor arkadaşlar. Ee, hem satarken hem alırken e, yani büyük bir kolaylık. Ee, sadece burada Aldığımız kiloyu e, ve aldığımız parayı yazdığımızda bize hangi ürünün e, elimizde ne kadar çıkar ve bunun maliyeti ne olur e, direkt bize veriyor. E, yani büyük bir kolaylık. E, birçok arkadaşıma verdim, kullanıyorlar, çok memnunlar. E, dilerseniz sizlere de bu programı verebilirim. E, iyi günler, hayırlı işler dilerim.